Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyoruz ve ilk videomuz. Evet, burada ünlülerin benzerlerini görüyoruz. Ki gerçekten de benziyorlar. Evet. Bu da demek ki ee, hani bir insan nasıl kumar oynatabilir? Evet, bu da dikiş. Evet, işine yarayabilir. İnsanın işine yarayabilir. Yani güzel bir teknik. Evet, gerçekten güzel bir teknik. Ya bu bir denemeydi. Ee, abone olmayı unutmayın. Bu nasıl bir uğur böceği ya? Gerçekten böyle bir böcek var mı?